Merhaba canım takipçilerim. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Şimdi 10 Temmuz tarihiyle devam ediyoruz. 10 Temmuz tarihine hemen bakalım nasıl bir günmüş. Bugün pazar gününe geliyor. Hemen. Şimdi bir kere her şeyden önce gece saat 12'den itibaren kesinlikle çok güzel. Gece saat 12 ile 1 arası da çok güzel. Gece 1 ile 2 arası da son derece çok güzel. Yani buralarda mesela parayla ilgili çok pozitif açılar var. İletişim, teknoloji konularıyla ilgili çok pozitif açılar da var. Güçlendirici etkiler var buralarda. Sonra sabah saat daha erken saatlere, sabah saat 5'e doğru gitmek istiyorum. Sabah saat 5'ten itibaren kariyerle ilgili pozitif ve güçlü yönde kesinlikle açılar ve etkiler var. Ama bir taraftan şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu pazar günü için sabah saat 5 ile saat 9 arasında iş, devletle ilgili yapacağınız şeylerle ilgili güçlü pozitif etkiler verir. Ama bundan önceki günler ve bundan sonraki günlere göre daha farklı. Burada özellikle iyiliğe dair, iyilik yapmaya dair yapacağınız projelerde sizi çok destekler. Bunlarla ilgili mesela düzenli bir çocuğa burs vermeye yönelebilirsiniz. Bu vereceğiniz burs, annesi babası olmayan kötü bir zor durumda mesela bir çocuğa burs vermeye yönelik para yollayabilirsiniz. Bununla ilgili bir işleme, bir harekete başlayabilirsiniz. Bu sizde müthiş pozitif, müthiş olumlu, çok güçlü bir etki yaratır. Yaşlı, zor ve kötü durumdaki birilerine düzenli olarak para vermeye yönelebilirsiniz. Bunlarla ilgili arkadaşlarınızla beraber konuşup, arkadaşlarınızla toplanıp bir hareket başlatabilirsiniz burada. Bununla ilgili başlatacağınız hareketin gerçekten hayatınızın her adımında size inanılmaz pozitif bir etkisi olacağını gösteririm. Yani şöyle bir şey yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla konuşup bu konuyla ilgili öncesinde bugün sabahında bununla ilgili buluşup beraber kendinize bir kapalı grup, bir WhatsApp grubu, bir Facebook grubu, bir Instagram grubu, bir şey kurup ondan sonra düzenli olarak bu tarz insanları araştıracağınız ya da bu tarz insanları bulup iyilik yapacağınıza dair bir proje başlatabilirsiniz. Bir taraftan da sokaktaki kedilere, köpeklere, zor ve kötü durumdaki hayvanlara yönelik bu tarz gruplar oluşturabilirsiniz. İyilik yapmaya yönelik gruplar oluşturabilirsiniz. İyilik yapmaya yönelik oluşturacağınız bütün gruplardan ve gruplaşmalardan inanılmaz pozitif, inanılmaz olumlu, inanılmaz güçlü geri dönüşler elde edebilirsiniz. Ondan sonra o yüzden bütün bunların hepsiyle ilgili sizi çok destekliyorum ve bu konuyla ilgili ilerlemenizi çok tavsiye ediyorum. Gerçekten Bunu size çok öneririm. Böyle bir şey yaparsanız eğer bugün bu konuyla ilgili böyle bir adımlara yönelirsiniz ki pazar günü insanların çok daha rahat olduğu, bir sürü insanın çalışmadığı bir gün. Bu projeye kafa yorup bu projeyle ilgili harekete geçtiğiniz zaman gerçekten çok olumlu gelişme olur. Bir taraftan da zor ve kötü durumdaki hayvanların barınakları, yerleri, buraları bulabilirsiniz. Başka yerlerden arkadaşlarınızı toplayıp sadece siz değil, başka insanları da gruplarınıza dahil edip ya da başka yerlerden yardımlar da arayıp iyilik yapmaya yönelebilirsiniz. Yani bu tarz bir harekete yönelmeniz hem sizin sağlığınızda, ilişki hayatınızda, iş hayatınızda, karmanızda, yaşamınızda, aile hayatınızda, hayatınızda pek çok konuda çok pozitif etkiler. Tabii aile hayatınız olması için ailenizdeki insanların da katılması lazım ama sizi kesinlikle değiştireceği ve pozitif yönde etkileyeceği bir kesin, net bir bilgi. Tabii yılanlara, sürüngenlere, deniz canlılarına özel iyilik projeleri yapmanızla hayatınızda şans ve pek çok konuda çok büyük bir açılım yaratır. Çünkü Rahu ile Ketu'yu temsil ediyorlar biliyorsunuz sürüngenler. Ve bir taraftan da kedilere yapacağınız şeyler Jüpiter'inizi çok olumlu yönde etkiler. Köpeklere yapacağınız şeyler Satürn ve Ketu'yu çok olumlu yönde etkiler. Bütün hayvanlara yönelik yapacağınız şeyler çok olumlu yönde etkiler. Bugün mesela bu saatlerde vegan beslenmeye geçebilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz Satürn ve Rahu astrolojik haritada vegan beslenmeyenleri biraz zorlayabiliyor, sıkıntı yaratabiliyor. O yüzden vegan beslenmeye yönelmek kesinlikle çok daha olumlu, çok daha pozitif yönde etkiliyor. Yoga yapmaya başlamak için çok güzel bir gün. Aynı zamanda bunun hepsinin bir taraftan yanında Tai Chi yapmaya başlamak için çok güzel bir gün. Evinize Feng Shui konusuna odaklanmanız için çok güzel bir gün. Onu da söyleyeyim ama kesinlikle bugün ve yarın siyah, lacivert, koyu mavi, mor, eflatun, gri, kahverengi, bordo renklerden uzak durmalısınız. Bu renkleri kullanmamalısınız. Bu renklerdeki taş takı ve kristalleri de kullanmamalısınız ve uzak durmalısınız derim ben. Çünkü hiç desteklemiyor. Yani nedir bu renkler, taşlar? Siyah, lacivert, koyu mavi, mor, eflatun, gri, kahverengi, bordo renkler kullanmayın. Bu renklerdeki bütün taşlar yani ve bu taşlar gibi örnek olarak mavi safir, kedi gözü, kaplan gözü, lal taşı, amatist kristali takmayın, kullanmayın. Sizi son derece zorlar ve sıkıntı yaratabilir. O yüzden bunlardan özellikle uzak durmanızı çok tavsiye ediyorum. Hiç iyi gelmez ve çok sıkıntı ve çok problem de çıkartabilir. Nedir onu da bir taraftan söylemek istiyorum. Bu taraftan. Şöyle bir şey var. Şimdi bir taraftan da şunu söylemem lazım. Şimdi herkesin dini inancı kendisinin, ondan sonra ama astrolojiye göre baktığımız zaman bir dilek hayatınızda bir şey olması için kurban kesmeyin diyor. Yani öldürmeyin diyor. Şimdi şöyle bir şey var.
Bütün geçmiş dönemlerde, geçmiş tarihlerde özellikle insanlar çocuklarını kurban ediyormuş. Şeyde de bu böyle. Arabistan'da, Arap ülkelerinde de böyle. İnsanlar çocuklarını kurban ediyormuş. Türkiye'de 1960'lara kadar Adak diye film vardır hatta Tarık Akan'ın. İnsanlar çocuklarını kurban ediyor. Hazreti İbrahim döneminde işte çocuğunu tam kurban edecek, çıkartıyor, koç veriyor. Aslında orada insanların çocuklarını öldürmesini engellemek üzerine. Çünkü her şekilde bir şey kurban edecek illa. Ona bir sabitlik var. Kurtarmasına yönelik bir geçiş adına böyle bir şey var. Ama aslında ulaşılan son noktada kurban etmemek lazım. Bir şeyin yaşam bulması için bir şey öldürülmez. Bir şeye yaşam verilir. Hani anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Mesela Doktor Gönül Ateş Saçan ölü şeyleri yemek, yani hayvan vesaire vücudu zehirlediğini, çok olumsuz yönde etkileyebildiğini, toksin yapabildiğini söylüyor. Ben de mesela biliyorsunuz 117 kiloydum. Vegan beslenmeye başlayınca, yani yumurta, süt, süt ürünleri, yani şöyle süt, hayvandan gelen sütler, badem sütü, yulaf sütü değil tabii. Ondan sonra soya sütü de çok alerjik bir şey, soya sütü değil. Ama yulaf sütü, badem sütü vesaire gibi şeyler mesela kullandım ama hayvan sütlerini bıraktım ve hayvan eti ve her türlü yani etçil beslenmeyi bıraktım. Hayvanlardan gelen beslenmeyi, canlılardan gelen beslenmeyi bıraktım. Tamamen plant-based, sebze, bitkiye yönelik beslenmeye geçtim. İşte süt olarak ve süt ürünleri olarak işte yulaf sütüydü, badem sütüydü, bunlara geçtim. Bir taraftan da şunu söylemek istiyorum. Peynir biliyorsunuz, peynir ve yoğurt. Mesela yoğurt çok sağlıklı, yoğurt çok sağlıklı diye bastırıyorlar ama aslında bağırsaklarda bir sürü doktorlar bunu söylüyor. Bir tür skim bir şey yaratıyor ve zayıflamaya engel oluyor. Sindirim sisteminde bir sürü problem. Ben gerçekten sütü ve süt ürünlerini, peyniri bıraktıktan sonra sindirim sistemi, midem çok ciddi anlamda değişti. Ve vegan beslenmeye başlamamla birlikte tabii plus glutensiz beslendim. Yani şeyi bıraktım, beyaz unu bıraktım. İşte badem unu, ceviz unu, işte bir başka unlar, başka un çeşitlerine geçiş yaptım. Onunla beraber 40 kilo verdim şu ana kadar. Çünkü vücut gerçekten kendi kendini topluyor. Öbür türlü orada bir zehirlenme ve vücutta bir ödem, bir şey söz konusu. Ben doktor ya da beslenme uzmanı değilim ama kendi yaşadığım şeyi anlatıyorum ve çevremdeki bir sürü insanın da yaşadığı şeyi anlatıyorum. Vegan beslenen insanlara baktığım zaman gerçekten çok farklılar. Bazı vegan beslenip çok kilo alan insanlar da onlar sebze almıyorlar, sebzeyle beslenmiyorlar ve Full glutenli beyaz karbonhidrata yöneliyorlar. Onunla beraber inanılmaz şekilde, müthiş şekilde bir kilo alma da söz konusu oluyor. Bunu da bir taraftan vurgulamak istiyorum. Evet, şimdi bugünün geri kalanıyla ilgili bunu söyleyeceğim. Bugünün geri kalanında illa şu saatte şunu yapın değil, bunları yapmaya odaklanın. Bu söylediğim şeyleri de sabah saat 5 ile saat 9 arası, saat 12 ile 1.40 arası, akşam saat 17 ile saat 18.40 arasında yapmanızı çok tavsiye ederim. Mua! Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyorum. Size devam edeceğim. Hoşça kalın. Bye bye.